Ve dostları, siyasi partileri ve demokratik kitle örgütleri temsilcileri, çalışkan basın emekçileri, hoş geldiniz. Türkiye Emekliler Derneği ve iki bin yirmi bir Tüm Emekliler Sendikası Mersin Şubeleri adına sizleri en içten duygularımızla selamlıyoruz. on dokuz Mart darbe girişimi sonuç vermedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahin, Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık, belediye yöneticileri ve gazetecilerin de içinde olduğu yüzden fazla kişi on dokuz Mart iki bin yirmi beş sabahında üç ayrı soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Aynı gün İstanbul'da basın açıklaması, miting ve gösteriler dört günlüğüne yasaklandı. Gözaltına alınanların götürüldüğü İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne giden yollar kapatıldı. Yapılanların olağan bir hukuki soruşturmanın gereği olmadığı, A K P iktidarının hukuku, anayasayı ve kanunları çiğneyerek halkın iradesine karşı darbe düzenlemeye çalıştığı çok açıktır.
Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile yaşayabilmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa diyoruz ve haykırıyoruz. Susma, haykır, darbelere hayır!
Susma, haykır, darbelere hayır! Susma, haykır, darbelere hayır! Evet dostlar.